İzmir'de Şubat 2014 döneminden itibaren analog sistem terk edilerek dijital haberleşmeye geçilmiştir. Dijital sistem haberleşme altyapımıza büyük katkı sağlamıştır. Yapılan görüşmelerde ses kalitesi oldukça yüksek ve anlaşılır düzeydedir. Telsizin mikrofonu ile ağzımız arasındaki mesafe 15 santim olmalıdır. Daha uzaktan yapılan görüşmelerde ses yeterince iletilemezken daha yakından yapılan konuşmalarda ise rahatsız edici patlamalar olabilmektedir. Telsizle haberleşmede önce karşı tarafın adı iki kez anons edilmeli, ardından kendi istasyon adımız söylenmelidir. Telsiz mandalına çok sert basılmamalı, mandala basıldıktan bir saniye sonra anons yapılmalıdır. Aynı yerde sabit telsiz, araç telsizi ve el telsizi varsa görüşmeler öncelikle sabit merkez telsizi aracılığıyla yapılmalıdır. Araç ve el telsizi varlığında ise öncelik araç telsizindedir. El telsizleri yer seçen ve gücü az olan cihazlar olduğundan haberleşmede son seçenek olmalıdır. El telsizleri antenden tutarak taşınmamalı, yağmur, aşırı sıcak, soğuk gibi olumsuz çevre şartlarından korunmalıdır. Anons geçerken telsiz tutuş pozisyonuna dikkat edilmeli, 15 cm aralığı korunmalı, telsizden yan ve ters tutarak anons yapılmamalıdır. Ambulans içinde bulunan araç telsizini kullanıma açmak için açma kapama tuşuna bir süre basılmalıdır. Cihazın karşılama ön yazısı göründükten sonra site aranıyor ve ardından site kayıt uyarısı çıkmaktadır. Bu uyarıların ardından ekranda hangi röleye bağlanıldığını görebilirsiniz. Son olarak ekranda Sağlık 01 yazısının görülmesi ve uyarı ışığının yanıp sönmesi telsizin iletişime hazır olduğu anlamına gelmektedir. Bu durum sabit telsiz ve el telsizlerinde de aynıdır.
Otomatik araç yıkama sistemleri özellikle telsiz antenlerinin zarar görmesine neden olmaktadır. Bu nedenle üzerinde telsiz cihazı olan araçların otomatik araç yıkama yerlerine sokulmaması gerekmektedir. Telsiz cihazlarının üzerinde kırmızı renkli acil yardım istek butonu bulunmaktadır. İstasyonun telefonla ya da telsizle sesli iletişim kuramadığı, ambulans ekibinin hayati tehlikesi olduğu durumlarda bu butona 8 saniye boyunca basılmalıdır. Butona basıldığında jandarmanın sisteminde telsizin kimliği görüntülenmektedir. Jandarma 112 Komuta Kontrol Merkezi'ne yardım talebinde bulunan ekibi bildirir. 112 Komuta Kontrol Merkezi tarafından ambulansın durumu kontrol edilerek gerekli emniyet gücü desteği sağlanır ve diğer organizasyonlar yapılır. Şarj cihazı üzerindeki kırmızı led ışıyarak şarj işleminin başladığını gösterir. Eğer led ışımıyorsa pil bloğu yuvaya iyi oturmamış ya da kontakları kirli olabilir. Bu durumda pili çıkarıp kontakları kontrol ederek yeniden şarj yuvasına takın, şebeke gerilimini kontrol edin ve şarj cihazı güç adaptörünün uygun şekilde takılı olduğundan emin olun. Önemli led durumları tekrar edilirse, kırmızı ledin sürekli ışıması pil bloğunun hızlı şarjda olduğunu, kırmızı sürekli arada bir yeşil ışıması pilin şarjının dolmaya yakın olduğunu, yeşil ledin sürekli ışıması pilin tamamen dolduğunu, yanıp sönen turuncu ledin ışıması sorunlu ya da bozuk pil olduğu anlamına gelmektedir. İstasyon sabit telsizlerinin kesintisiz çalışması için yanında güç kaynağı birimi bulunmaktadır. Güç kaynağı biriminin akü ile bağlantısı vardır. Aralıklı olarak fan sesi duymanız normaldir. Güç kaynağı birimi telsizle ilgili herhangi bir sorunla karşılaşmamanız için açık olmalıdır.